Evet, yeniden birlikteyiz. Şu üç numaralı fotoğrafı bir alalım Ömer. Şimdi bu mağduriyet algısı, yani dert bu. Bu mağduriyet algısı üzerinden.
Evet.
Şimdi bak bu kadar iş,
Bu vaat iş değil.
bu kadar vaat ama bir tanesi yok ortada.
Heh.
<laughs> Bir teki yok ortada. Bir teki.
Ya.
Ben bu stüdyoda ağırlarken bunları konuşalım diyordu. E konuştuk. Aha. Hani?
İşte şimdi sorun şu. Bunları yapamayı neyle egale edersiniz?
Mağduriyetle.
Mağduriyetle. Çünkü neden? Ekrem Bey göreve geldiği günden bu yana oynamış olduğu at Cumhurbaşkanlığı atı. Yani şöyle bir şey çıkarttılar. İstanbul'u alan Türkiye'yi alır. E, İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan Cumhurbaşkanlığı'na yürümüş on beş tane aday var. Şey, vaka var. Ekrem Bey acaba on altısını olamayacakmış gibi bir şey yok ki. Bir Recep Tayyip Erdoğan yürüdü. O da üç buçuk yıl içerisinde, öyle yirmi beş yıl değil, üç buçuk yıl içerisinde ne yaptı? Siz neyi yapamadınız? Tuzla Belediye Başkanı ortaya koyduğunda da linç ettiniz.
Evet. Bir de Erdoğan'ın üç buçuk yılıyla, ülkenin o günkü ekonomisiyle, İstanbul'un o günkü, şimdi İstanbul bugün çok büyük bir şehir oldu.
Tabii.
Yani İstanbul'dan İ B B'nin cebine girenle Erdoğan'ın dönemindeki İstanbul'dan İ B B'nin cebine tabii aynı değil.
Tabii. Biraz önceki tablolar gibi işte.
İki, Erdoğan sürekli çelme yedi.
Hiç şikayet etmedi.
Hiç şikayet etmedi. Erdoğan'a merkezi idare para göndermedi. Erdoğan
Hiç şikayet etmedi. Lan demedi.
Erdoğan hakkında açılan davalar uzaya şey olurdu. Merdiven olurdu.
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.